Arkadaşlar merhabalar, herkese hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira e, hareketler devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu hafta sonunda güzel geçmekte, yeşilleri görmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten birkaç videodur da e, bu gelen hareketin devam etmesini beklediğimden, hatta on bin on bin dört yüz dolar bandına kadar gitmesini beklediğimden konuşmuştuk arkadaşlar. Şu anda devam ediyor. Kısaca bir hareketleri değerlendireceğiz. Herhangi bir sıkıntı var mı? Onları konuşacağız arkadaşlar. Ardından Bitcoin'le başlayıp şöyle kısaca bir e, temel altcoin'lere değinip arkadaşlar sonrasında videoyu bitirmeyi planlıyorum. Şimdi Bitcoin'le başlayacak olursak analizimize. Şimdi en sonki videoda hatırlayacaksınız dokuz bin sekiz yüz dolar, ardından da e, on bin on bin dört yüz dolar bandına doğru bir hareket beklediğimden bahsetmiştim. Hatta arkadaşlar e, şuradaki mumları değerlendirmiş, değerlendirmiştik. E, burada gördüğünüz mumun aşağıya doğru iğneli olması bize şunu söylüyordu. Geri çekilmeler yatırımcılar ve algoritmalar tarafından alım fırsatı olarak değerlendirilmiş ve artık gördüğünüz gibi bulutun üstünde kapanışlar yapmaya başladık. Bu ne demek oluyor? Bundan sonra gelecek olan hareketler arkadaşlar ekstra böyle hacimli mumlar olarak gelecek. Bildiğiniz gibi Ichimoku bulutunda bulut kırılımları önemlidir. Şimdi bugünkü şu birkaç saat öncesinde gelen hareketle kabaca bir dokuz bin sekiz yüz dolardan buralara geldi. Şu anda dokuz bin yedi yüz dolarlar civarında fiyatlanıyoruz arkadaşlar. Şimdi dokuz bin sekiz yüz dolarda bir takılması normal. dokuz bin sekiz yüz dolardan sonra zıplayacağı yer, orayı da böyle bir destek haline getirsin. Oralarda bir yatay yapmaya başlasın. Zaten oradan zıplayacağı yer dediğim gibi on bin on bin dört yüz dolar bandı. Şu an için ben on bin on bin dört yüz dolar bandının gelmesini bekliyorum arkadaşlar. O orası geldikten sonra yapacağımız hareketler önemli. Oradan sonra tekrardan değerlendiririz. Ama şu anda dediğim gibi ilk etapta buranın gelmesini beklemekteyim. Zaten Ethereum çok önden uçtu gitti. Dün sizlerle hatırlarsanız Litecoin'e direkt kırk sekiz elli dolar hedefini vermiştik arkadaşlar. Bir sonraki duracağı yer direkt burası demiştik. Bakın Litecoin geldi, tam olarak kırk sekiz elli dolar bandında takıldı. Şimdi onun da hareketlerini değerlendireceğiz. Şimdi buradan dediğim gibi Bitcoin adına şu an dokuz bin sekiz yüz dolar ara bir direnç noktası diyebiliriz. Buradan sonra dokuz bin sekiz yüzden takılması normal. Buradan sonra arkadaşlar zıplayacağı yer, dokuz bin sekiz yüzden sonra zıplayacağı yer on bin on bin dört yüz dolar bandına gidecektir. O yüzden şu an için bir sıkıntı görmüyorum. Saatlik bazlara baktığımız zaman da dört saatlik bazda arkadaşlar herhangi bir uyumsuzluk şu anda söz konusu değil. Bakın burada aşırı alım bölgesine gitmek üzereyiz.
Yani R S I aşırı alım bölgesinde olduktan sonra benim gözümde bir sıkıntı yok. Zaten şu anda bir risk de yok. Bakın dediğim gibi buluttan uzaklaşmış durumda değiliz. E, buluta kadar bir geri çekilme görsek bile şu anda bulut seviyesi e, dokuz bin beş yüz altmış dolar seviyesine kadar çıkmış. Neredeyse dokuz bin altı yüz dolar seviyesinde. Biz de şu anda dokuz bin yedi yüzde fiyatlanıyoruz. Dediğim gibi şu anda ortada e, ben bir uyumsuzluk adına bir risk görmüyorum arkadaşlar. O yüzden şu anda hareketin devam etmesini bekliyorum. Buradan sevgili arkadaşlar bir saatlik bazı geçtiğimiz zaman da e, bakın burada bir yatay yapıyoruz. Buluta değiyoruz. Buluta değdikten sonra tekrardan yönümüzü yukarıya çeviriyoruz. Bu zaten bizim e, çok klasik bir hareketimiz. Bildiğiniz gibi uyumsuzluktan sonra ilk etapta biz e, buluta kadar bir geri çekilme bekleriz. Ardından arkadaşlar buluta değdikten sonra e, bakın tekrardan e, yönünü yukarıya doğru çevirmiş durumda. Herhangi bir sıkıntı bir saatlik bazda da söz konusu değil. Bitcoin için söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi dokuz bin sekiz yüz dolar bandı arada bir direnç diyebiliriz ama şu an çok güçlü bir direnç olarak gözükmüyor. Bizim takip etmemiz gereken nokta, asıl benim gözüm diktiğim nokta on bin on bin dört yüz dolar bandı. Çünkü orada yapacağı hareketler önemli arkadaşlar. Oranın üstünde yapacağımız bir haftalık bazdaki bir kapanış olsun. Ee, şu an ay sonuna da geldik. Ay sonu kapanışları da gelecek. Ee, o seviyelerde yapacağımız bir kapanış çok ciddi bir hareketin hareketi tetikleyeceğini düşünüyorum ben. Ee, böyle çok ciddi hareketler gelebilir. O yüzden aslında e, bu noktaya geldikten sonra tekrardan bir değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Ve buradan arkadaşlar e, Bitcoin'in ardından Ethereum'a geçiyorum. Şimdi Ethereum bildiğiniz gibi e, altyapısının çok güçlü olduğunu, çok ciddi e, işler yaptığını, hatta onu altcoin yerine bile koymanın e, artık doğru olmadığından bahsetmiştik ve e, Bitcoin'e göre geleceğinin daha parlak, parlak olduğunu konuşuyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel hareketler yapıyor. Şimdi dün de e, Ethereum'da ne demiştik? Bir sonraki durak noktası üç yüz üç yüz on dolar bandı. E, şimdi böyle bir saat önce yaklaşık olarak gelen hareketin de bakın üç yüz dolar bandından sektiğini görüyoruz. üç yüz dolar, üç yüz dolar bandına değdi ve şu anda iki yüz doksan beş dolar civarlarında fiyatlanıyor. Bu da arkadaşlar benim gözümde olumlu bir sinyal. Niye? Çünkü üç yüz dolar bandına değdik. Şu anda beş dolar geri çekildik. Yani böyle oraya değdikten sonra çok sert bir satış dalgasıyla karşılaşmıyoruz. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Boğaların ne kadar güçlü olduğunu, alım emirlerinin arkadaşlar ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Benim gözümde ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Şu anda dediğim gibi takıldığımız nokta gayet normal bir seviye. Bakın şurada gördüğünüz zirve noktası. Daha önce satış yediğimiz nokta arkadaşlar. Burası üç yüz üç yüz on dolar bandına denk geliyor. Buralarda durması Ethereum'un gayet normaldir. Herhangi bir sıkıntı şu an için görmüyorum ben. Buradan günlük bazına geçtiğimiz zaman da arkadaşlar yatay yapıp buluta deyip yönünü tekrardan yukarıya çevirdi. Zaten bakın Ethereum biraz daha önden gidiyor. Bulutun üstünde olduğu için gördüğünüz gibi gelen hacim, mumların da hacimleri ekstra artmış durumda. Daha yeni Bitcoin'de anlatmak istediğim buydu aslında arkadaşlar. Ethereum bulutun üstünde olduğu için bakın bulutun üstüne geçtikten sonra e, gelen hacimler ekstra, e, gelen mumlar ekstra hacimli oluyor e, ve sert hareketler oluyor.
Buradan bir de Ethereum'un arkadaşlar saatlik bazlarını inceleyelim. Şimdi saatlik bazda baktığımız zaman e, bakın burada bu benim gözümde bir uyumsuzluk değil dediğim gibi. Hala çünkü R S I e, aşırı alım bölgelerinde fiyatlanıyor. O yüzden arkadaşlar hala boğalar çok güçlü yani. O yüzden bir sıkıntı e, şimdilik görmüyorum açıkçası. Yavaş yavaş buluttan uzaklaşmaya başlamış. E, saatlik bazda şu an dört saatlik bazda buluttan yavaş yavaş uzaklaşmaya başladığını görüyoruz. E, bulut seviyemiz de şu anda iki yüz yetmiş yedi dolar bandında. E, tabii buluttan uzaklaşması arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bizim burada bulut olarak gördüğümüz şey aslında bizim ortalama fiyatlarımızı temsil ediyor. Yani ortalama fiyatlar da fiyat kendisinden uzaklaştığı zaman ister yukarıya doğru olsun ister aşağıya doğru olsun kendisine fiyatı mıknatıs gibi çeker. E, bunun ilk sinyalleri de arkadaşlar R S I'de uyumsuzluk oluşmasıyla başlar. E, şu an için bir uyumsuzluk oluşmuş durumda değil ama uyumsuzluk oluşması durumunda e, aklınızda bulunsun. Şu an yavaş yavaş e, buluttan uzaklaşmaya başlamış durumda. Bu yavaş yavaş şu demek oluyor. E, risk oluşmaya başlamış yani alım girmek için. Genelde bir trader, yani Ichimoku bulutunu kullanan bir trader arkadaşlar buluta yakın yerlerde e, alım yapmayı düşünür. Yani alım yap, alımları öyle değerlendirir. E, çünkü bilir ki ne kadar buluttan uzaklaşırsa, uzaklaşırsa uzaklaşsın bu fiyat gelecek bu buluta değecek. Ama şu an için dediğim gibi bu buluta değme olayının ilk sinyali R S I'de uyumsuzlukla oluşur. Şu anda bir uyumsuzluk oluşmuş durumda değil. Ama arkadaşlar aklınızda bulunsun. E, bir saatlik bazda vesaire falan uyumsuzluklar oluşmaya başladığı zaman e, bir buluta değip sonrasından yoluna devam etmek isteyebilir e, enstrüman. Ama dediğim gibi şu an için böyle bir oluşum söz konusu değil. Bir saatlik bazı geçtiğimiz zaman da e, bakın gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Gayet güzel biçimde e, yoluna devam etmekte. Üst noktada şu anda Ethereum adına üç yüz dolarların bir direnç noktası olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi kısaca hemen e, üç yüz doları kırarsa nereye gider? E, buna bakalım arkadaşlar. Şimdi üç yüz dolar bandı ciddi bir direnç noktası olarak gözükmekte. Şimdi buranın kırılması arkadaşlar Ethereum'un çok ciddi manada önünü açar. Öncelikle onu söyleyeyim size. Bakın yukarıda bir e, üç yüz otuz dolar bandı var. E, şu noktada arkadaşlar. Şimdi burası şöyle söyleyeyim sizlere. Şöyle arkadaşlar bakın şurada gördüğümüz zirve noktasını e, kırıyoruz şu anda. Burada muhtemelen bir e, yatay yapmak isteyebilir. Burası, burayı kendine destek yaptıktan sonra zıplayacağı nokta burada gördüğünüz zirve noktası. E, burası da arkadaşlar en tepe noktası üç yüz yirmi dolar bandı. Şimdi burayı geçtikten sonra Ethereum'un önü çok ciddi manada açılıyor. E, bakın sonraki direnç noktası arkadaşlar şu bölgede gözükmekte. E, burası da dört yüz elli dolar bandını gösteriyor. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? üç yüz yirmi doların üstünde bir kapanış yapması, üç yüz yirmi doların eğer ki Ethereum kendisi destek haline getirirse e, çok ciddi manada bir hareket alanı açılacak kendisine ve bu hareket alanı da dört yüz elli dolarlara kadar uzanıyor.
O yüzden şu anda üç yüz üç yüz on dolar bandı, ardından da arkadaşlar arada üç yüz yirmi beş dolar bandını bekleyebiliriz. Ee, oradan sonrası ben buranın tek seferde geçeceğini açıkçası şu an için beklemiyorum. Çünkü e, burası da kırıldıktan sonra dediğim gibi dört yüz elli dolara kadar ortalık boş. dört yüz elli dolara kadar e, hareket alanı oluşacak. O yüzden buralarda muhtemelen bir yatay yapmak isteyecektir Ethereum. Şimdi buradan hızlı bir şekilde X R P'ye geçiyorum dostlar. Şimdi X R P'de bakın daha yeni zaten kendisini bulutun üstüne attı. Kapanışlar yapıyor ve şu anda gördüğünüz gibi gelen hareketler ekstra hacimli halde geliyor arkadaşlar. E, bu saatten sonra göreceğiniz mumların e, boyları böyle yavaş yavaş uzayacak. Çünkü artık e, bulutun üstündeyiz biz. E, X R P için zaten hedefimiz yirmi üç centlerde arkadaşlar. Şu an için hala e, X R P'de ben yirmi üç centlerin gelmesini beklemekteyim. Buradan hemen E O S'a geçiyorum sevgili dostlar. E O S'ta da e, dün konuştuğumuz gibi e, şu anda hedef noktamız gelmiş durumda değil. E, ilk etapta dediğim gibi iki nokta seksen beş dolarların e, gelmesini beklemekteyim. E O S'ta da e, aynı X R P'de olduğu gibi şu anda hedef noktasına ulaşmış durumda değil. Litecoin'e geçelim. Litecoin arkadaşlar hedefine ulaşmış durumda. Bakın burada e, dün bu noktayı zaten hedef olarak vermiştik. E, şu noktada bakın destek olarak çalışmış. Bu noktada direnç olarak karşımıza çıkmış. Bu noktalarda arkadaşlar direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Ve burası e, dün hatırlayacaksınız kırk sekiz elli dolar bandına denk geliyor demiştik. E, şu anda arkadaşlar tam kırk sekiz dolarlarda fiyatlansa da e, gün içinde elli dolarlara e, iğneler attı bu coin. Şu anda ilk etapta e, Litecoin'in hedefi geldi diyebiliriz. Şimdi bu saatten sonra Litecoin nereye gidecek dostlar? Şimdi burayı kendisine destek noktası haline getirmeye başlasın Litecoin. E, buralarda kapanışlar yapmaya başlasın. Sonrasında gideceği yer e, altmış dolar bandı. E, şu noktaya gidecektir arkadaşlar. altmış dolar bandına kadar e, yolu var diyebiliriz. Ama dediğim gibi ilk etapta şu anda hedefine ulaşmış gözüküyor. E, buralarda bir yatay yapıp burayı kendisine destek haline getirmesi lazım. Geçelim hemen e, buradan N E O'ya sevgili dostlar. N E O bildiğiniz gibi benim çok sevdiğim bir coin. N E O'da şu anda hedef gelmiş diyemiyoruz. Zira hedefimiz neresiydi? on iki buçuk dolar bandıydı arkadaşlar. Şu anda yüzde dörtler civarında karlar yazdı. Ama sevgili dostlar şöyle söyleyeyim sizlere, bu coin daha yeni kendisini bulutun üstüne atıyor. E, bu saatten sonra e, göreceğimiz hareketlerde bu coin'de böyle gelen mumların boylarının uzadığını göreceğiz. E, gelen hareketlerin arkadaşlar ekstra hacimli geldiğini göreceğiz. Şu anda ilk etapta e, bu coin'de bekleyeceğim nokta benim için on iki buçuk dolar bandı. Zaten gün ve gün analizler, değerlendirmeler yapıyoruz. E, bu hedef geldikten sonra tekrardan değerlendiririz. Ama şu anda dediğim gibi e, N E O'da beklediğim seviye on iki buçuk dolar bandı. Şimdi buradan kısaca bir de X T Z'ye değineceğim. X T Z'nin de çok fazla sorunu oluyor. Şimdi arkadaşlar X T Z şöyle, e, Burada günlük bazda X T Z ikili tepe yaptı. Bakın bu noktada ve R S I'de de uyumsuzluk yaptı. Şimdi bu X T Z'nin üzerinde bir satış baskısı yaratacak. Bu aklınızda bulunsun. Bu yeni oluşmuş bir durum. Şimdi burada sevgili dostlar bu coin'de şöyle bir şey beklemek mümkün. Bakın burada ikili tepenin bozulması için üç nokta yirmi ikinin üstünde kapanış yapması lazım bu coin'in. üç nokta yirmi ikinin üstünde kapanış yaptığı zaman buradaki arkadaşlar bu ikili tepeyi bozar ve üstündeki satış baskısını atar bu coin. Ve X T Z bu ikili tepeyi bozarsa ve arkadaşlar buradan haftalık baza geçiyorum. Haftalık bazda da bu coin'in gördüğü en yüksek nokta bakın burada üç nokta elli dolar seviyesi. Ve arkadaşlar bu coin üç nokta elli doların üstünde bir kapanış yaparsa e, çok ciddi hareketler gelir. Acayip derecede uçarız yani. Aynı linkte olduğu gibi e, kopar gider bu coin. Aklınızda bulunsun. O yüzden ben takip ediyorum. üç nokta ellinin üstünde bir kapanışta e, dediğim gibi çok sert hareketler e, gelir. Aklınızda bulunsun. Ama şu anda günlük bazda e, bir ikili tepe yaptı. Bu ikili tepeyi bozmadığı sürece dostlar bu e, ikili tepe bu coin'in üstünde bir satış baskısı yaratır. E, bu da aklınızda bulunsun. Buranın bozulması için de e, tekrardan söylüyorum üç nokta yirmi ikinin üstünde kapanış yapması gerekiyor. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten gün ve gün analiz yapıp değerlendirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi şu anda gelen hareketin e, Bitcoin adına on bin on bin dört yüz dolar bandına kadar devam etmesini bekliyorum. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ayrıyeten katıl butonunu kullanarak da kanala destek olabilirsiniz arkadaşlar. E, aylık on liraya denk geliyor. E, ayrıyeten o gruplarda da gün içinde paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.